Özgüven konusuyla ilgili sorun yaşayan insanlara özellikle başlıca tavsiyem her gün aynanın karşısına geçin ve sabah ve akşam ve gün içinde de defalarca kendimi seviyorum, sen her şeyin en iyisine layıksın deyin kendinize. Ya da ben her şeyin en iyisine layığım. Ben sonsuz, ölümsüz bir varlığım ve bu hayatımda yaşayacağım sonsuz mucizelere açığım. Tamamen ben her şeyin en iyisini hak ediyorum. Kendimi seviyorum, yaşamımı seviyorum, yaşam da beni seviyor gibi afirmasyonları, olumlu cümleleri defalarca defalarca karşılayın. Aynanın karşısında karşılayın. Bu sırada kendinize dokunun. Kendinize dokunarak söyleyin. Sabah yatakta kalktığınız zaman kendinize dokunarak, özellikle yani dokunarak dediğim elinizi mesela göğsünüze koydunuz, karnınıza koydunuz. Hani öyle. İsterseniz başınıza koyun, nasıl istiyorsunuz yani şöyle de koyabilirsiniz elinizi, o kadar. Ee, ve kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun. Kendinizi sevin. Kendimi onaylıyorum, kendimi seviyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Tamam, ben her şeyin en iyisine layığım. Ben hiçbir şey için suçlu değilim. Tamamen özgürüm şeklinde afirmasyonları, olumlamaları devam, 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 devam söylerseniz gerçekten bir bakacaksınız ki özgüveniniz, kendinizi hissedişiniz, aynada baktığınız zaman kendinize, kendinize çok daha farklı bir şekilde hissedeceksiniz. Çünkü her gün aynanın karşısında özellikle kendimi seviyorum demek zamanla zaten bunun bilincinize, moleküllerinize kadar işleyeceğini ve onun da hayatınızda ortaya çıkacağını gösterir. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu noktaya odaklanın.